Apartman ve sitelerde yöneticilik nasıl sonlanır?
Apartman ve sitelerde yöneticilik olağan ya da olağanüstü genel kurullarla sonlanır. Bu genel kurulların yapılması gerekir. Yöneticinin görevini bırakması, yöneticinin görevi döneminde görev süresinin bitmesi ve bir başka yöneticinin ya da yönetim kurulunun seçilmesi için mutlaka olağan ve olağanüstü surette yapılacak genel kurullar gerekir.
Apartman ve site yöneticileri istifa edebilir mi?
Apartman ve site yöneticileri tabii ki istifa edebilir. Ancak bu istifanın şekli de önemlidir. Yani diğer kat maliklerinin görevlerini yerine getirmedikleri veya yöneticiliğin kendileri üzerinde yarattığı baskıya dayanamadıkları gerekçesiyle tabii ki yöneticiler ya da yönetim kurulu üyeleri görevlerinden istifa edebilirler. İstifa zaten tek taraflı bir beyandır. Ancak kendilerinin yönetimi, yöneticiliği bırakması için genel kurullarını olağanüstü surette toplantıya çağırmaları gerekir. Ki bu toplantı en az on beş gün önce istifa dilekçesinin de dahil olabileceği, ama tam bir şekli yoktur bu istifa dilekçesinin, genel kurul kararına ilişkin gündem maddesi ile beraber tüm kat maliklerine elden imzalı ya da iadeli taahhütlü postayla gönderilmelidir. Yani yönetici istifa edeceğini, istifasının sebebini genel kurul çağrısıyla beraber on beş gün önce tüm kat maliklerine elden imzalı tebliğ ya da iadeli taahhütlü postayla göndermesi gerekiyor. Aksi takdirde yöneticiliği tek taraflı irade beyanıyla bu toplantıyı yapmadan bıraktığı takdirde binanın ortaya çıkabilecek sorunları, diğer kat malikleri ve kiracıların kendi yönetim dönemi bitmeden bırakması sebebiyle ortaya çıkabilecek zararlarını ödemek zorunda kalabilir. Görevi kötüye kullandığı hakkında da kendisine dava açılabilir. Dolayısıyla kimse yöneticiliği tek taraflı olarak ben bıraktım diye bırakamaz. Diğer kat maliklerine yöneticilikle ilgili istifasını sunması lazım.
Peki hocam, istifa etmesinin nedenleri nelerdir?
Yöneticinin istifa etmesinin nedenleri çeşitli olabilir. Öncelikle yönetici yaptığı hizmet karşılığında bir ücret alıyor mu, almıyor mu ona bakmak lazım. Eğer bu ücreti alamıyorsa dolayısıyla anayasa yüklentiyi yasakladığından yönetici istediği anda bu yönetimi bırakabilir. Tabii şartları biraz önce söyledim. Ya da diğer kat malikleri belki daha az bağımsız bölümü olan yerlerde karşımıza çıkabilir. Kendi üzerlerine düşen görevleri zamanında yerine getirmezler. Zamanında yerine getirmiyorken bunu organize bir şekilde yapabilirler. Dolayısıyla yöneticinin bu takdirde yönetim fonksiyonlarını yerine getirmekle ilgili sıkıntıları ortaya çıkacaktır ve yönetim başarısız olacaktır. Bunu fark eden yönetici de istifa edebilir.
Ya da yönetici dışarıdan atanan bir profesyonel yönetici olabilir. Karşılığında doğal olarak bir ücret almaktadır. Aldığı bu ücret karşılığında da hizmeti yerine getirmektedir. Eğer kendisine ödeme yapılmazsa bu yönetici de istifa edebilir. Bunun dışında profesyonel yöneticinin ya da yönetim şirketlerinin kat maliklerinin bazılarıyla vekil oldukları dönem için konuşmuyorum ama hizmet verdikleri, yani dışarıdan outsource hizmet gibi verdikleri yönetim işi faaliyetlerinden dolayı kestiği faturaların karşılığını da alamayabilir. Dolayısıyla bunlar da yine yöneticilik görevlerinden ya da yöneticilik görevlerinin bir kısmından daima istifa edebilirler. Sebepler bunlardır.
Peki hocam, yöneticinin istifası halinde bir boşluk oluşmaz mı? Yöneticinin bir yedeği yok mu?
Şimdi kat mülkiyeti kanununda yedek yönetici uygulaması zorunlu değil. En azından kanunda söz edilmiyor. Yani bizim kısaca değinmem gerekirse kat mülkiyeti kanunun otuz dördüncü maddesini incelediklerinde arkadaşlar orada yönetici seçimine ilişkin maddeleri görecekler. Her ana yapının bir yöneticisi olması gerekiyor mu? sekiz bağımsız bölümden fazla bağımsız bölümü olan ana yapılarda yönetici seçmek mecburi. Bu ana yapılarda kat malikleri kendi aralarından ya da dışarıdan bir yönetici veya bir yönetim kurulu seçebilirler ki kanun bu yönetim kurulunun üç kişilik olduğunu ifade ediyor. Aslında bu yönetim kurulu üç kişiden fazla da olabilir. Dolayısıyla bunlar zorunluluklar. Ancak bu maddede yedek yöneticilik uygulamasından bahsedilmiyor. Her ne kadar yedek yönetici seçilmesi hususu kanunda zorunlu değilse de örneğin Kooperatifler Kanunu'nda ya da Dernekler Kanunu'nda yedeklik uygulamasını görüyoruz. Ve biz de kat mülkiyetine ilişkin uygulamalarda yedek seçme taraftarıyız ve seçilebilir. Bu da kanuna aykırı durumda değildir. Yani bu kanunda belirlenmemiştir sadece. Öncelikle yönetim planında varsa yedek yönetici uygulaması, yani bir yöneticimiz var, seçtik. Kendisi istifa, ölüm, hastalık vesaire sebeplerle görevi bırakmak zorunda kaldığı halde zaten yedek yönetici varsa yedek yönetici direkt olarak görevleri yapmaya devam eder. Ya da bir yönetim kurulu varsa, bu yönetim kurulu üyelerinin yedekleri varsa, örneğin yönetim kurulu üyelerinden bir tanesi istifa etti. Bu durumda hemen yedeği devreye geçer ve yönetim fonksiyonları, yönetim hizmetleri durmaz. Dolayısıyla yedeklik uygulaması önemlidir. Eğer yedeklik uygulaması yoksa en kısa zamanda olağanüstü genel kurula gidilerek yeniden yönetici veya yönetim kurulu üyesi seçilmek durumundadır. Eksik olan yönetim kurulu üyesi seçilmek durumundadır.
Yöneticinin istifa dilekçesi nasıl olmalıdır hocam?
Yöneticinin istifa dilekçesinin bir şekli yok. İstifa zaten tek taraflı bir irade beyanı. Önemli olan istifa dilekçesinin kat maliklerine sunulma şekli.
Yani biz istifa dilekçesinde kat malikleri kuruluna bir istifa sunmamız gerekiyor. Ya da temsilciler kuruluna bir istifa sunmamız gerekiyor. Bu istifanın da yazılı olarak beyan edilmesi önemli. İstifayı eğer bir yönetim kurulu olmayan, sadece tek yönetici olduğumuz yerde yapıyorsak, öncelikle istifayı kat malikleri kuruluna hitaben yazmamız gerekiyor ve kat malikleri kurulunu oluşturan kat maliklerine iadeli taahhütlü postayla ya da elden imzalı olarak on beş gün önce hem istifamızı hem de istifa ettiğimiz takdirde yapılacak toplantıda, yani istifamızı sunacağımız toplantıda seçilecek yeni yöneticiyi ve istifa edeceğimiz döneme kadar olan hesapları vermek adına da kesin hesabın bildirilmesine ilişkin maddeleri koymamız gerekiyor.
Apartman site yöneticisi istifa ederken olağanüstü bir toplantı yapılmalı dediniz. Yapılmaz ise ne olur hocam? İstifası geçersiz mi olur?
Evet, istifası geçersiz olur. Çoğu zaman yargı önümüze bilirkişi olarak bu dosyaları getirdiğinde şunu görüyoruz açıkçası. Yönetici bir şekilde kat malikleriyle bir kavga etmiş, çekilmezlik yaşamış ve görevi, hatta defterleri bırakmış. Ben demiş istifa ediyorum. Yani tamam, tek başına bir irade beyanı olmasına rağmen o binanın, apartmanın, toplu yapının, sitenin devam etmesi gereken işleri var. Dolayısıyla bu işler ortada kalmış. Genel kurullar nasıl toplantıya çağrılıyor? Öncelikle yöneticinin davetiyle ya da deneticinin davetiyle ya da kat maliklerinden üçte birinin istemiyle genel kurullar toplanıyor. Eğer yönetici kendi istifasını sunmuyorsa kat maliklerine kuruluna ve eğer o toplantıda kat maliklerini toplayıp yeni yönetici atanması, seçilmesi için bir genel kurul oluşturmuyorsa, dolayısıyla ben görevi bıraktım deyip bırakmak söz konusu değil. Yönetici burada sorumluluğu devam eder. Dolayısıyla ileride maddi ve manevi olarak, hatta ceza olarak da bir takım zararlar görebilir. Yönetim mutlaka olağanüstü genel kurulda bırakılmalı.
Peki hocam, olağanüstü toplantıda yönetici seçilmezse ne yapılır? Bir uzlaşma sağlanılmıyor mesela.
Evet, yine Kat Mülkiyeti Kanunu otuz dördüncü maddede bu konuya ilişkin bir düzenleme var. Eğer kat malikleri yeni yönetici seçimi için diyelim ki o genel kurulda toplanamadılar. Yönetici genel kurul çağrısını yaptı ama kat maliklerinden hiçbiri riayet etmedi. Yani kat malikleri genel kurulu toplanamadı. Ya da ilgili genel kurulda yönetici seçimi için gerekli olan tüm kat maliklerinin salt çoğunluğu, arsa payı ve sayı olarak sağlanamadı.
Ya da yönetici seçimi konusunda anlaşamadılar. Bu takdirde eğer genel kurul böyle bir kararla bitmişse kat maliklerinden herhangi biri sulh hukuk mahkemesinde yöneticinin atanması istemiyle dava açabilir. Sulh hakimi de öncelikle bir genel kurul çağrısı var mı? Bu genel kurul çağrısı sonrasında genel kurul toplanmış mı? Ya da toplanmışsa bile aldıkları herhangi bir karar var mı? Dolayısıyla burada hem yönetim planına hem de ilgili yönetim defterine bakarak bir karar verir. Burada dışarıdan bir yönetici atar. Söz konusu yönetici aynı kat maliklerinin kendi aralarından veya dışarıdan seçtikleri yöneticinin haklarına sahiptir. Bu yönetici altı ay boyunca değiştirilemez. Kesin bir hüküm değil. Yeterli bir sebep yoksa altı ay boyunca değiştirilemez. Yoksa mahkemece atanan yönetici ana gayrimenkule hiç gelmiyor. Sorunlarla hiç ilgilenmiyor. Dolayısıyla ne yaparlar bu takdirde? Onu atayan hakime kat malikleri yeniden başvururlar ve yöneticinin değiştirilmesini isterler. Yöneticinin atanması eğer kat malikleri aralarında anlaşamazsa nasıl atanacağı bu şekilde hükme bağlanmıştır.